Gönderdim onlar.
Merhaba, önce sizi tanıyalım.
Merhaba, ismim Yasemin. Onkolojide çalışıyorum. 6 yıldır onkoloji hemşiresiyim. Uzmanlığımı çocuk sağlığı ve hastalıkları hemşireliği üzerine aldım. Şu an bu kitabı yazmamdaki öyküye gelecek olursak, uzmanlık tezimde engel çocuk anneyle birlikte çıktığım bir yolculukta annelerin kullanmış olduğu, hani ruhumu çocuğumla şarj ediyorum ifadesinden sonra bir düşünceye kapıldım. Bir insan engel çocuk annesi, engel çocukla ne kadar uzun süre manevi iyilik ve umut düzeyini koruyabilir? Bundan sonra düşündüm ki insanların aslında akıl, ruh, beden kavramlarıyla birlikte yaşıyoruz. Nasıl vücudumuzda bulunan organlarımız hani hasar görüyorsa akıl, ruh ve bedenlerimiz de hasar görüyor. Ve bu engel çocuk anneleri çocuklarıyla beraber ruhunu şarj ediyorsa peki bizim hizmetimizin altında bulunan insanlar nasıl kendi ruhlarını şarj ediyor? Manevi boşlukları nasıl doldurabiliyorlar? Manevi iyilik ve umut düzeylerini nasıl koruyabiliyorlar? Hani bunların soruların aslında ardına düşmüş oldum. Yolculuğum aslında böyle başlamış oldu. Şu an halihazırda bir Covid sürecinden geçiyoruz. Ciddi manada hani sağlık çalışanlarımızın mücadelesi oldukça ön planda gördüğünüz kadarıyla. Böyle bir kitabın ihtiyaç, hani şiddetli şekilde bir gereksinim olduğu ortaya çıktı. Nacizane 6 yıllık deneyimden sonra hani böyle bir kitap yazmaya karar verdim. Başta sağlık çalışanlar aslında tüm insanlığa faydalı olacak bir kitap. Şu an 81 ilde çoğu eğitim araştırma hastanesinde manevi destek birimleri kurulmuştu. Düşündüğüm, bizim de bir Zonguldak'ta manevi destek birimimiz yok. Belki ümidim şudur ki bu kitapla manevi destek birimi kurulabilir. Bunun bir adımlarını da atmak isteriz. Şimdi insanlar neden ben? Neden bu benim başıma geldi? Acaba yaptığım hatalar sonucunda hani yaratan beni cezalandırıyor mu gibi sorular çok kapılabiliyor. Hani başta onkoloji ben Kendi alanından girecek olursak. Çünkü oradaki hastalarımız hani ölüm ve hayat arasında ince bir çizgide yaşıyorlar. Halihazırda Covid'den geçiyoruz. Bir üst boyuta geçecek olursak. Hani Covid'deki hastalar da şu an hasta bireylerimiz de neden bu benim başıma geliyor? Hani bir sıkıntım var, ben bunları yaşıyorum gibi sorularla aslında bir sorgulama sürecine giriyor. Bir varoluşsal bir boşluğa gitmiş oluyor. İşte bu varoluşsal boşluktan da ancak maneviyata yönelebilirlerse, hani maneviyatın da sağlık sektöründe yapılan araştırmalara bakacak olursak etkisi çok büyük. Hani burada biz hemşirelerin eğer multidisipliner bir şekilde bütüncül bir bakım verecek olursak sadece medikal tedavi değil de hani maneviyata yani akıldaki sorulardan gidecek olursak kalbine ve ruhuna da hitap etmemiz gerekiyor. Hani bunu böyle görebiliriz. Maneviyat aslında bir hastaya nasılsın diyebilmek. Bugün uykun nasıl geçti, var mı sıkıntın? Hani bu soruları sorabilmek bile bir manevi bakımdır aslında. Maalesef hani manevi bakım deyince din aklına geliyor. Hani insanların belki burada soru işaretleri var. Hani çok kapsamlı bir şekilde bu konunun ortaya çıkması gerekiyordu. Yani biz bu kitabımızda detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştık. Editörlüğünü de uzmanlık tezimin danışmanı üstlendi. Sonsuz minnettarım o yüzden. Kitabımız gerçekten kapsamlı oldu. Hani soru işaretlerini gidermeye çalıştık. Faydalı olacağını düşünüyorum.
Kitap aynı zamanda bir ders, eğitici ders kitabı niteliğinde diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Bizim temennimiz teorik altyapı oluşturabilmek okullarımızda. Bir üst boyut doktora ve uzmanlık hani tezlerde kullanılabilir, kaynak olarak gösterilebilir. Hani okullarda eğitilebilir, sağlık sistemlerinde. Hastanelerde hemşirelerimiz hani okuyup acaba hastaya nasıl bir bakım verebilirim, nasıl bir yol izleyebilirim, hani hastadan manevi anamnez nasıl alabilirim hani gibi sorulara da cevap bulacağı bir kitaptır, kapsamlı bir kitaptır.